Cümleden selamun aleyküm. 24 Haziran günlerden pazar. 135 Massey Ferguson İspanyol model motor. Orijinal hidrolik direksiyon montaj yapılacak. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız soruyor. Direksiyon kutusu boşaltıyor mu? Direksiyon kutusu komple bu boru. İçindeki dişler boşaltılıyor ve oraya göre sehpamız vardır. Bu motor biraz İspanyol olduğu için farklı. Öbür yanda eksentrik kapağı yok. Yani montaj bu şekil bak. 135 Massey Ferguson İspanyol motor. Göğüslüğü çok merak ediyorlardı. Göğüslük değişmiyor arkadaşlar. Orijinal hidrolik direksiyonda göğüslüğümüz değişmiyor. Yani normal oraya sehpası vardır. Hidrolik şeyin damfasın sehpası vardır. Yani yapılan şeyler bu şekil. Malzemeleri buradadır. Taktığımız motorlar orijinal hidrolik direksiyon. Ön aparata gelince, ön aparat buraya normal aynı orijinaldeki gibi malzemesi kaynıyor. Bu açıyla bu açıyla bu açının arası 38,5 veya 39 geliyor. Yani bu şekil olması gerekiyor. Bu şekil dingilde boşluk olmaması gerekiyor. Yani dingiliniz bozuksa mutlaka yaptırın. Gönderim yaptığımız orijinal direksiyonlarda. Ve gelelim esas konuya. Bu motor İspanyol. İspanyol olduğu için kolay kolay orijinal hidrolik direksiyon takılmaz. Ama biz takıyoruz. Burada kapak deliği yok. Buraya biz orijinal delik açıyoruz ve buraya hafif bir pompamız oturacağı şekilde taşlama yapıyoruz. Yani motorumuz normal süperlerde ve maselerde böyle sıkıntı yok. Tabi bu İspanyol olduğu için biraz uğraştırıyor. Ama sonuçta takılıyor mu? Takılıyor ve orijinal aynı oluyor. Buraya kapak pompa yerimizi açıyoruz. Sıkıntı yok. Bu tapaların, dişlilerin çıktığı yere tapa takıyoruz ve herhangi bir şey olması için yağ yoktur. İş yerimiz Manisa Alaşehir Tekelioğlu Traktör Yedek Parça. Facebook ve YouTube sayfamızdan bizleri takip etmeyi unutmayınız. Telefon numaramız 0542 214 27 51. Burada komple setlerimiz.